Arkadaşlar, birazdan buraya bir kız arkadaş gelecek ve bana çok güzel bir hediye getirecek. El yapımı özel bir şey. Sizler de çok şaşıracaksınız. Ben de ilk defa göreceğim. Hem hediyeyi hem o arkadaşı. Bakalım ne getirecek, çok merak ediyorum. Daha sonra onun fiyatını sizlerle paylaşacağım. Mükemmel bir şey. Bekliyoruz ve gelmesini.
O hanımefendiyi bekliyorum. Şu kapıdan gelecek ve bana o yaptığı hediyeyi getirecek şimdi. Bakalım ne olacak. Getirmiş bir eşek. Ya çok teşekkür ederiz. Hoş geldiniz. Sinem Hanım'ın yaptığı bu çiçek çok güzel. Biz bunu... Abi, Sinem Hanım, nasıl yanıyor bu? Karanlıkta yanacak bu. Bu çiçek sizce ne kadar? Bunun ayrıntılarını sizlerle paylaşacağım. Yapan zaten kendisi hastaneden çalışan bir sağlıkçımız, değil mi? Sinem Hanım, bunu satsak kaça satarız? Diyeceğiz, yorumlarda söyleyeceğiz. Sizce bunu satsak kaça satarız? Yorumlarda söyleyin. Bu kaç para yapar sizce? Bunu yorumlarda bilene 10 tane böyle hediye edeceğim. Tamam mı arkadaşlar? Videomuzu beğenip ekliyoruz, tamam mı? Bundan sonra yapmacık çiçeklere para vermek yok. Sinem Hanım'ın çiçeklerini alacağız.
Arkadaşlar bak şimdi çiçeği ne yapacağım bak. İyi bakın. İşte böyle. Nasıl, beğendiniz mi? Yorumlara kaç para olduğunu söyleyin. 10 tane sizlere hediye alacağım. En çok yorum yapana Instagram adresine göndereceğim, tamam mı? Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Selamünaleyküm.